Bazı videolar on altı dokuz ama asıl video dört üç gibi bir şey. Sağ ve solda arta kalan kısımlar blurlu oluyor. Onu nasıl yapıyoruz? Hah, güzel bir soru. Temiz bir soru kral. Hemen gidiyorum. Kare bir video getiriyorum. Mesela Gora videosu. Gora videosu dört üç bir video. dört üç, aynen dört üç bir video. Gora videosunu on altı dokuz içerisinde arka planı bulanık nasıl yaparız? Herhangi bir bakın Gora videosunun üzerine gelip C T R L D veya Layer'dan, özür dilerim, e, Edit'ten Duplicate yapıyoruz. C T R L D. Duplicate yaptım. iki tane oldu. Sonra arkadakine S'ye basıyorum. Büyütüyorum. Sonra buna sağ tıklıyorum. F X Blur, e, Fast Box Blur. Bunun da bulanıklığını artırdım. İstersem üstteki videoyu küçültebilirim. Artık bak böyle oluyor artık mesela, anladın mı? Arkadaki video bulanık. İstediğin kadar bulanık yapabilirsin. Bu kadar kankam. Bunu da kesit olarak YouTube'a atarım.